Celal sana soruyorum. Kim bu Mehmet İnce?
Ya nereden bileyim kim bu Mehmet İnce?
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum tabii.
Tanımıyorsun yani sen Mehmet İnce'yi.
Tanımıyorum. Sadece öldüğünü biliyorum.
Ölmemiş ama yaşıyormuş.
Emin olmamız lazım bundan.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar Sivaslı, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar.
Haydi, haydi, haydi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Çabuk çabuk. Geliyorlar Sivaslı. Geliyorlar Sivaslı, geliyorlar. Yürü Sivaslı, yürü.
Celal yaklaşıyorlar, dikkat et.
Dikkat et, eğilin. İyi misiniz Mahur?
Uzaklaştılar. Uzaklaştılar abi, sakin ol.
Mahur iyi misin?
Biz bir şey anlamadık. Adamlar kimdi, nereden çıktılar anlayamadık.
Bir hastaya saldırmışlar, doğru mu?
Evet, Necati Bey, Necati Türel.
Nerede şimdi?
Gittiler.
Kiminle?
Kız kardeşi ve yanında bir adamla.
Hangi adam?
Adını bilmiyorum. Necati Bey'i alıp kaçtılar.
Tamam, sen bizi güvenlik odasına götürebilir misin?
Bu taraftan lütfen.
Sen durumu anons et, geliyorum.
Bildiriyorum hemen merkeze.
Ne oldu?
Böyle olmayacak. Teker patlak. Böyle kaçamayız. Saklamamız lazım. İniyoruz haydi. İniyoruz Necati. Geri dur.
Geçin hadi. Geç. Geç, geç hadi.
Benim peşimde. Benim peşimde. <laughs> Öldürecek bizi.
Abi, abi kimse öldürmeyecek seni, tamam mı?
Biliyorum.
Ben buradayım. Buradayım ben, kimse öldürmeyecek seni.
Haydi. Haydi, haydi. Zaman kaybetmeyin. Gel peşine. Geç, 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 geç. Çabuk, çabuk oraya geç. Çabuk, çabuk. Geç, sola geç. Sola, sola.
Sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Babam nasıl?
Babam mı?
Ha. Gelmedi hastaneye. İlhan da öyle. İkisi de gelmediler.
Gelmediler. Çok işleri vardı çünkü. Çok işleri vardı, gelemediler abi.
Babam gelmedi hastaneye. Niye gelmedi Mahur? Babam neden sevmiyor beni? Ben ne yaptım ona?
Seviyor abi. Seviyor babam. Babam seni sevmez olur mu? Ben çok seviyorum seni. Behiye var. Behiye seni çok seviyor. Hepimiz çok seviyoruz seni. Niye böyle diyorsun?
Niye yalan söylüyorsun?
Söylemiyorum. Ama bak şimdi sessiz olmamız lazım, tamam mı? Sessiz olacağız. Burada bekleyeceğiz, tamam mı? Şş, sessiz ol.
Şeytan birine bir günah işleteceği zaman işe o günah kutsallık zırhına sarmakla başlarmış.
Tamam abi, tamam. Sessiz ol. Ne olur sessiz ol.
Benim çok günahım var. Çok var. Çok.
Alo.
Savaş Bey ne yaptınız diye soruyor.
Peşlerindeyiz abi. Şimdi sıkıştırdık bir yerde. Birazdan buluruz. Haber vereceğim abi.
Becerememişler mi?
Halledeceğiz diyorlar.
Bak baştan söyleyeyim. Eğer beceremezlerse onların kafasını kesip içini doldurup bir duvara asarım ona göre.
Yok yok, halledecekler.
Şahsın zorla getirilmesi için mahkemeye yazalım. Bir de diğer tanıkların ifadelerini göndersinler bana.
Tamam Sayın Savcım.
Tamam. Gel.
Sayın savcım, müsait misiniz?
Gel gel, bitti işimiz, gel.
Az önce emniyetten aradılar. Sizin ilgilendiğiniz Türeller dosyası var ya.
Evet.
Necati Türel. Yattığı hastanede saldırıya uğramış.
Kim yapmış, bir şey olmuş mu?
Yok, yanında kardeşi varmış. Kız kardeşi ve bir adam.
Mahur.
Olay yerinden kaçmışlar. Polisler oraya gittiğinde kimseyi bulamamışlar. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Tamam tamam, sağ ol. Sağ ol. Mahur açsana şu telefonu, açsana Mahur.
Gelecek. Gelecek abi. İşlerini halletsin, gelecek o bizim yanımıza. Tolga. Alo Tolga.
Alo Mahur. Mahur. İyi misin? Neredesiniz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, peşimizde adamlar var.
Tamam biliyorum, az önce öğrendim ben. Neredesin Mahur?
Terk edilmiş bir benzinlikteyiz şu anda.
Tamam. Bana konum at, emniyeti yönlendireceğim.
Tamam, tamam hemen atıyorum.
Mahur silah sesi mi o?
Tolga dur, kapatmam lazım. Kapatmam lazım, abim kötü, hemen konum gönderiyorum.
Tamam, tamam.
Sayın Savcım.
Buldular bizi, buldular bizi, buldular, buldular. Abi, abi tamam, abi tamam, sakin. Abi sakin ol. Abi, abi. Gir içeri, içeri geç. Otur, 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 otur. Tamam, tamam, sakin ol. Sakin ol, Maraşlı halledecek. Maraşlı halledecek, tamam mı? Güven bana.
Abi, abi bak bana. Bak bana, bak bana. Ben Maraşlı'ya bakıp geliyorum. Sakın buradan ayrılma, tamam mı? Burada otur. Hemen geleceğim, sakın ayrılma.
Burada, burada, burada.
Celal. Celal! İyi misin?
At silahlarını.
Sakin, sakin. Sakin, iyi misin sen?
Sakin olun, sakin olun. Sizi biz çağırdık, saldırıya uğradık biz.
Abin nerede?
Ne oldu?
Ben bir abimi alıp geleyim.
Bir dakika. Biri daha mı var?
Evet, abim var içeride saklanıyor.
Bir saniye. Arkadaşlar, hanımefendiye eşlik edelim. Ne oldu? Konu neydi?
Abi? Abi! Abim yok. Abim yok. Abi!
Hemen her tarafı arayın.
Abi!
Mahur!
Abi! Celal, abim yok. Adamlar mı aldı?
Yok hayır, adamlar kaçtılar üçü de.
İçeride yok. Abi!
Nereye gitmiş? Kim?
Necati! Necati!
Abi neredesin?